Petroturk T V'den herkese merhabalar. Ben Özge Esen. Haftanın önemli gelişmeleriyle karşınızdayız. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez yeni düzenlemelerle enerji faturalarına yapılan desteklerin devam ettiğini belirterek bugüne kadar elektrik ve doğalgaz faturalarına yüz milyar liralık bir destek sağladık. Bu sübvansiyon bu yılda devam edecek dedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Sanayi, Ticaret, Enerji, Tabii Kaynaklar, Bilgi ve Teknoloji Komisyonu Başkanı Ziya Altunyaldız, sadece son on yılda jeotermal enerji kapasitemizi yüz kat arttırdık. Rüzgarda on bin megavatı geçtik. Dünyada bu alanda onuncu, Avrupa'da da beşinci sıradayız ifadelerini kullandı. Geçen ay günlük bazda en yüksek elektrik tüketimi dokuz yüz yetmiş dört bin altı yüz seksen iki megawatt saatle on altı Mart'ta, en düşük tüketim ise yedi yüz altmış yedi bin sekiz yüz doksan bir megawatt saatle yirmi yedi Mart'ta gerçekleşti. Türkiye'nin elektrik tüketimi Mart'ta geçen yılın aynı ayına göre yüzde üç virgül dört artarak yirmi sekiz milyon dört yüz yirmi bin dört yüz seksen altı megawatt saat oldu. Şarj hizmeti yönetmeliğine ilişkin E P D K kararı resmi gazetede yayınlandı. Buna göre şarj ağı işletmeciliği E P D K'dan alınan şarj ağı işletmeci lisansı kapsamında yürütülecek. Lisans hiçbir surette devredilemeyecek. Aynı zamanda şarj ağı işletmeci lisansı başvurusunda bulunacak tüzel kişiler için asgari sermaye tutarı dört milyon beş yüz bin lira olacak. Petrol piyasası lisans yönetmeliğine değişiklik yapılmasına dair yönetmelik E P D K tarafından yayınlanarak resmi gazetede yürürlüğe girdi. Buna göre lisans sahibinin vergi mükellefiyetinin herhangi bir sebepten dolayı terkin edildiğinin veya vergi mükellefiyetinin ortadan kaldıran benzeri durumların tespit edilmesi halinde söz konusu lisans sona erdirilecek. BOTAŞ konutlarda kullanılan doğalgazın satış fiyatına yüzde otuz beş zam yapıldığını açıkladı. BOTAŞ Genel Müdürü Burhan Özcan, doğalgazda küresel piyasalardan bağımsız hareket etmenin mümkün olmadığını ve fiyatların on iki kat arttığını belirterek yapılan yüzde otuz beşlik fiyat artışına rağmen devletin vatandaşa olan desteğinin yüzde yetmiş seviyesine devam ettiğini belirtti. Dünyadan gelişmelere de kısaca değinirsek, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, dost olmayan ülkelerin Rus gazına rubleyle ödeme yapmalarına ilişkin ilgili kararnameyi imzaladığını belirterek, rubleyle ödeme yapılmazsa Rus gazı sözleşmeleri durdurulacak dedi. Rusya Başbakan Yardımcısı Alexander Novak, lojistik sorunları nedeniyle Nisan ayında petrol üretiminin Mart ayına oranla yüzde dört ila beş azalmasını beklediklerini söyledi. Yüksek petrol fiyatlarının ise yaşanan gelişmeler ışığında normal bir durum olduğunu işaret eden Novak, petrol fiyatlarının düşmesi için bir neden görmüyorum dedi. Avrupa Birliği Komisyonu Enerjiden sorumlu üyesi Kadri Simson, A B'nin Rusya'dan gelen enerji kaynaklarına fazlasıyla bağımlı olduğunu belirterek bunu sürdürdüğümüz sürece değişmesi gereken enerji geleceğimizi tam olarak kontrol edemeyiz. Bu yeni bir öncelik değil ama yeni bir aciliyet dedi. Haftanın önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.